on beş Temmuz'dan bir ay kadar önce Topkapı'da bir iftar yemeğine katıldım. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aşina olduğum Meral Akşener de o iftar yemeğine geldi. İftara bir saat falan kalmış. Kürsüye çıktı kadın, konuşuyor, anlatıyor. Başbakan olmaktan, iktidara gelmekten bahsediyor. Ben de bir yandan sorguluyorum. Ortada seçim yok. Sen kimsin? Senin siyasetteki rolün o kadar büyük değil. Bu cesaret nereden geliyor diye sorguluyorum. Tam da o dönemlerde bu kişi kürsülerden yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta sulh, cihanda sulh diyor. Ve bir ay geçmiyor. Darbe girişimi oluyor. Darbeyi yapan çete kendisine yurtta sulh, cihanda sulh konseyi adını veriyor. İstanbul İl Başkanı İYİ Parti'nin Buğra Kavuncu için bugün ırkçılığıyla tanıdığımız Zafer Partisi'nin kurucusu olan Ümit Özdağ FETÖ'cü suçlaması yapıyor. Ümit Özdağ İyi Parti ihraç ediyor. Ümit Özdağ İYİ Parti'nin bu kararını mahkemeye veriyor ve geri dönüyor. Ardından parti FETÖ ilişkili gibi ifadeler kullanarak partiden istifa ediyor. Yurtta sulh, cihanda sulh meselesini bir kenara bırakalım. Buğra Kavuncu meselesini de ayrı bir kenara koyalım. Osman Kavala. Türkiye'de pek çok insanın tanımadığı, halkın bilmediği bu Osman Kavala, Meral Akşener'in akrabası. Ama bu Osman Kavala nasıl bir Osman Kavala? Amerika Birleşik Devletleri'nin hakkını müdafaa etmek için mesaj yayınladığı, iki bin beş yılında kendisine başvurulan başörtüsü yani tesettür yasağını müracaatına burada bir ihlal yoktur, tesettür yasağı Türkiye'de normaldir ki diyemez bunu, açık bir ihlaldir diyen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin adeta kendisini parçalayarak özgür bırakmaya çalıştığı bir Osman Kavala'dan bahsediyoruz. Basit bir Osman Kavala'dan bahsetmiyoruz. Ve bu tuhaf, değişik, arkası bilinmeyen, Soroslu ilişkili muhabbetleri olan Osman Kavala'nın Meral Akşener'le akrabalığı tesadüf mü? Ve Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu. Hani bir peçeteyle önce burnunu sonra bütün yüzünü silen, utanmasa taharet olacak olan adam var ya, ondan bahsediyorum. İstanbul'da göremediğimiz şu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Basit birisi mi zannediyorsunuz? Mehmet Tevfik Göksu'nun söylemiş olduğu şeyleri sağa sola çeken o adamı şöyle derinlemesine bir analiz edelim mi? Azmi Sekban. Kendisiyle görüşmek için aradım. Kendisiyle görüşemedim ama asistanıyla görüştüm. Asistanıyla görüştüğüm süre zarfında yaklaşık on beş dakika, on dakika boyunca şu heykel için Makarios heykeli dedi. Bu heykel öyle alelade bir heykel değil. Şu heykeli güzelce bir inceleyelim. Aşağılık Makaryos'un görüntüsü var.
Bu adamın Cengiz Topel'e yaptırdığı şeyleri ben anlatmaktan ürperiyorum. Ama bu hainin, bu katilin burada, burada görüntüsü var. Apo'nun bir yere heykelinin yapılmasından zerre kadar şunun farkı yok. Ama gördüğünüz gibi bu burada duruyor. Ha, öylesine mi duruyor? Öylesine durmuyor arkadaşlar. Meral Akşener'in ne dedim? Cumhurbaşkanı adaylığını düşündüğü kişi Ekrem İmamoğlu. Onu birazcık şöyle analiz edelim. Hani kazandığında Yunanistan'dan manşetler atıldı. Yunan kazandı diye. Hani şu eski başbakan, Yunanistan Başbakanı Papandreou'yla özel bir hukuku olan Ekrem İmamoğlu'ndan bahsediyorum. Yunanistan'a gittiğinde baba ocağına gitmiş gibi orada milletle kucaklaşan, dikkat edin, Bulgaristan'a, Gürcistan'a, Irak'a, Romanya'ya falan gitmiyor. Gittiği yer Yunanistan ve mükemmel bir şov, mükemmel bir görsel. Sanki baba ocağını ziyarete gitmiş. Ha, bu kişi kim? Bu kişi Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olarak düşündüğü kişi. Bu kişinin bir de eşi var. Dilek İmamoğlu. on beş Temmuz'da sokağa çıkan halk için on altı Temmuz'da çok ağır ifadeler kullanıyor. Ve çok net bir biçimde halkın meydanlara, havalimanlarına gitmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Yani gördüğünüz şeyler sıradan şeyler değil. Nasıl bir oyun dönüyor? Bunu herkesin oturup doğru şekilde değerlendirmesini istiyorum. Ama değerlendirirken lütfen, lütfen şu rezaleti göz önünde bulundurun. İnsanın zihnindeki neyse yaptığı işte o oluyor. Şu katilin, hainin burada olması hepimizin canını yakıyor. Gördüğünüz gibi bakın, birileri tepki göstermiş, bir şeyler yapmış. Ama bu hala burada duruyor. Bunun burada durması Cengiz Topel'e bir hakarettir. Bunun burada durması Kıbrıs şehitlerine, gazilerine bir hakarettir. Ama kimsenin umurunda değil galiba. Yazık. Ne Meral Akşener'i, ne Ekrem İmamoğlu'nu, ne de altılı yedili masa var ya, asla göründüğü kadar basit okumayın. Bir gün gelecek, şunlardan kat be kat daha fazlası ortaya dökülecek. O zamana kadar Meral Akşener'in söylemiş olduğu gibi, kendi içinden, zihninden söylemiş olduğu gibi, show must go on. Yani show devam etmeli.